Tüm duyu organlarımız, hatta tüm organlarımız arasında en büyük hacme sahip olan cildimiz. Özellikle biz kadınlar için cilt sağlığımız çok önemlidir. Ancak hayatımıza bir çocuk, bir bebek dahil olduğunda onun cilt sağlığı bizimkinden de önemli hale gelir. Tecrübeyle sabit, kendi nemlendiricimizi unutabiliriz ama bebeğimizinkini asla. Çocuk ve bebeklerin cilt sağlığını konuşacağız. Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doktor Reyhan Erol'la. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Simge Hanım, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Eminim ben de sizden bugün bir sürü şey öğreneceğim. Covid on dokuz salgınından sonra yeni bir normale, yeni normal hayata alışmaya çalışıyoruz ve yeni normal hayatta dezenfektanlar da hayatımıza girdi. Çocuk ve bebekler için kullanımı sakıncalı mı? Çocukların derilerini bu dezenfektanlar nasıl etkiliyor?
Evet, önce şunu vurgulamak istiyorum. Aslında el dezenfeksiyonunda en önemli, en ideal, en sağlıklı olanı bol su. Biz dezenfektanları acil durumlarda kullanıyoruz. Bu nedir? Çocukla ilgili acil durumlar. Örneğin parka çıkmışızdır ya da doktor kontrolüne gitmişizdir, dışarı çıkmışızdır.
Hı hı.
Su bulamadığımız herhangi bir durumda el dezenfeksiyonu yapıyoruz. Ee, onu da mümkünse az miktarda bütün elini kavrayacak şekilde.
Hı hı.
Ama ilk suyu bulduğumuz anda, eve gittiğimizde, suya yaklaştığımız zaman dezenfektandan sonra muhakkak bebeğimizin, çocuğumuzun ellerini bol suyla yıkıyoruz ve hatta mümkünse arkasından da e, nemlendiriciyi ihmal etmiyoruz.
Hı hı. Hocam cilt bariyeri nedir?
Evet, cilt bariyeri aslında e, cildimizin en üst tabakası vardır.
Hı hı.
Epidermis dediğimiz, ayrıca hidrofobik tabakası, hidrolipid tabakası bir tabakası ve cilt pH'ın oluştuğu bir tabakadır. Bu bir bütündür. E, cildimizi fiziksel ve kimyasal bir takım dıştan gelen travma dediğimiz her tür duruma karşı korur.
Hı hı.
Bu nedir? E, mesela sıcak hava, soğuk hava, güneş, e, bunlara karşı korur.
Hı hı, hı hı, hı hı.
E, eğer bu, bu diyelim ki cilt pH'ını bozan bir durum. E, sürekli mesela uygun olmayan bir şampuanın kullanılması bile, düşünün iki dakika temas etti cilde, cilt pH'ını bozabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bir de e, bebek cildinin on kat ince olduğunu düşünürsek bu tahriş, travma, cilde olan bu bariyerin bozulması çok daha kolay olabiliyor.
Hı hı.
Ee, özellikle e, bu bariyerin bozulduğu en sık durum bez bölgesinde, küçük bebeklerde bez bölgesinde sık pişikler, sık sık tekrar eden pişiklerle görebiliyoruz nitekim.
Hı hı. Bir de hocam empati kuralım, zaten konuşamıyorlar. Dış dünyaya henüz alışmış değiller. Ee, kendilerini kaşımaktan veya rahatlatmaktan da e, çok uzak bebekler dünyaya ilk geldiklerinde ne kadar aslında rahatsızlık hissettiklerini biraz kendimizi onların yerine koyarsak anlayabiliriz.
Evet.
Yani ufacık bir kızarıklık bizi bile rahatsız ediyorken onları çok daha fazla rahatsız ediyordur.
Kesinlikle.
Ben şunu okudum, doğru mu? Çocukların doğduğunda e, ciltleri pH'i beş nokta beş değil.
Doğru mudur?
Evet, aynen öyle.
Bunu peki zamanla beş nokta beşe mi çekmemiz gerekiyor ve bunu nasıl yapıyoruz?
Aslında gerçekten mesela burada pH'ı şunu vurgulamak lazım. pH beş buçuk olduğunda, e, vücudumuzun dış tabakası asit mantoyla korunuyor. Bu asit manto ne, ne sağlıyor aslında?
Hı hı.
Cildi bir şekilde dış etkenlere karşı koruyor.
Hı hı.
Yani bir bazik dediğimiz pH yedi buçuğun üzerinde olsa ya da sekiz olsa, dokuz olsa ciltte, e, bir takım enfeksiyonlar dahil, e, ciltle ilgili sıkıntılar oluşabiliyor.
Hı hı.
Bu yüzden çok önemli bizim için. Bir takım cilt pH'ini bozan durumlar var.
Hı hı.
Bu nedir? Mesela, e, uygun olmayan bir şampuanın kullanması ve sürekli mesela çocuğun, e, suyun içinde kalması. O yüzden işte her gün duş önermiyoruz. Çünkü su bile cilt pH'ini bozabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Aa, ama neyse ki Allah'tan bebekler çok dinamik ve cilt pH'i da gerçekten uygun ürünler kullandığınızda bu beş buçuğa çekilebiliyor. Biz beş buçuk neden istiyoruz? Koruyucu olsun bu asit manto, cilt bariyeri devamlılığını sürdürsün ve bebeğimiz aslında huzurlu uyusun, rahat uyusun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz ciltte küçük bir kızarıklık olduğunda, hafif pişik olduğunda bebekler yemek yiyemiyor, uyuyamıyor.
Tabii.
Dolayısıyla o uyuyamayınca biz ebeveynler hiç uyuyamıyoruz, rahat edemiyoruz değil mi?
Doğru, rahat edemiyoruz. Doğru.
Belki kaşımıyor ama uyumuyor da.
Tabii.
Ya, aynen öyle, kesinlikle.
Kaşımak istiyor, kaşıyamıyor belki de çünkü. E, bunu sadece ağlayarak, e, anlatmaya çalışıyor derdini yani.
Evet.
Hani benim bir derdim var diyor ve biz, e, acaba o dert ne diye, e, onun beden dilinden anlamaya çalışıyoruz sadece. Siz az önce söylediniz, bebeklerin cildi on kat daha ince. Yani bizim in-, cildimiz de epey ince alttan, yani burada baktığımızda hani, e, damarlarımızı bile görebiliyoruz.
Hı hı.
Bunun on katı neredeyse saydam gibi bir şey o halde, öyle mi? Yani çok naif diyebiliriz yani bebek cildi için.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hatta çok küçük bebeklerde, mesela erken doğan bebeklerde çok daha fazla bu. Ve gerçekten baktığınızda mesela küçük yeni doğan bebeklerde cildin altındaki tüm damarları bile görebiliyorsunuz.
Görebiliriz. Hı hı.
Yani dokunduğunuzda bile anneler, babalar bunu bilirler. Şöyle kucağımıza alırız. Sadece şey kavramak için bir bakarsınız kızarıklık oluşmuş, nasıl olduğunu bile anlayamayız.
Kızarır. Tabii.
Hatta değil mi?
Şöyle yanak yanağa değersiniz. Hele babada, e, sakal varsa.
Kesin. Kesinlikle.
<laughs>
Bu bile bakın ne kadar sevmek, e, için şey yapmışsınız.
Tabii.
E, kızarıklıklar oluşturuyor, tahrişler oluşturuyor. Bunun anlamı cildinin çok ince olması. Tabii ki ne getiriyor bize cildi bu kadar ince olunca? Tabii ki tahrişlere açık, cilt kuruluğuna açık, e, egzamaya daha açık olabiliyor.
Hı hı.
E, pişik dediğimiz bez dermatitine daha açık oluyor. E, bunlar düzeltilmezse daha sonra da cilt enfeksiyonlarına daha açık hale gelebiliyor.
Yani ilk gördüğümüzde önlem almak aslında en doğrusu.
Kesinlikle.
Daha başlamadan önlem almak, sonra ufak ufak kızarıklıkları görürsek de büyümesini, ilerlemesini engellemek.
Kesinlikle öncelikle aslında korumak bebeğin cildini.
Hı, korumak. Hı hı.
Çünkü olduktan sonra onu iyileştirmek, e, bu bir süreç ama bebek için de bir travmatik süreç, aile için de tabii ki o dönem bir ayrı sıkıntılı bir süreç.
Doğru. Hı hı. Hı hı. Hocam peki cildin pH değeri, e, nasıl ve neden değişiyor? Örneğin suyun değişmiyor bildiğim kadarıyla. Cildimizinki niye değişiyor?
Aslında cilt canlıdır, canlı doku ve sürekli kendini yenileyebilir.
Hı hı.
Dış ortama karşı da dıştan gelen bir takım işte suyun özelliği, suyun pH'i biliyoruz ki bazik.
Hı hı.
Bir takım başka maddelere karşı da koruyucu olması için böyle olması lazım. Dinamik bir süreç çünkü cilt canlı bir e, doku sonuçta kendini yenilemesi için aslında böyle olması çok daha iyi cildin.
Hı hı. Hı hı. Peki bebeklerde bu ideal seviye olan beş nokta beşin üstüne çıktığında veya eğer mümkünse altına indiğinde, e, nelerle karşılaşabiliriz, neler görülebilir?
Özellikle e, pH beş buçuğun e, cilt pH'ini biliyoruz. Biz hepimiz e, bütün bu, bu konuda çalışan herkesler bunu biliyor. beş buçuk her zaman ideal pH ama basit bir el yıkama, basit bir çocuğun duşu, sadece suya sokuyoruz diyoruz ama cilt pH'i o süreçte bile değişiyor.
Hı hı. Hı hı. Değişiyor.
sekizlere dokuzlara çıkıyor ve bazen küçük bir banyoda bile dört altı saatte normal pH'a dönmüyor.
Hı hı.
Biz tekrar eski haline dönsün istiyoruz. Bunun için de ne istiyoruz? Bebeğimizi yıkarken bile uygun pH'da e, şampuanlar, e, mümkünse uygun pH'da e, cilt kremleri.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Neden? Suyla yıkadıktan sonra bunları uygun şekilde kullanırsak cilt pH'i böylece daha kısa sürede eski haline geliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu ne sağlıyor? Aslında bebek için bir konfor, cilt bariyeri böylece bozulmuyor kısa sürede.
Hı hı.
E, çünkü cilt biliyoruz mikropları tutuyor. Dıştan e, güneşe karşı koruyor, soğuğa karşı koruyor, sıcağa karşı koruyor.
Hı hı.
E, bir takım bu tür fiziksel ve kimyasal bir takım olaylara karşı koruyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu nedenle çok çok önemli bizim için.
O zaman şampuan seçerken ve nemlendirici krem seçerken pH'ına bakarak almakta fayda var, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Aslında ilk önceliğimizden birisi olmalı bizim için.
Evet, evet. Yani markaya, tasarıma, aa, üzerindeki yazılar çok güzelmişe değil, önce pH'ına bakmamız lazım.
Evet. Kesinlikle ama bir, bir taraftan şunu da vurgulayayım bir taraftan.
Hı hı.
Mesela şampuan seçerken evet cilt pH'i önemli ama kullanılabilir olması da önemli çocuk için.
Tabii güzel kokması örneğin vesaire.
Ee, mesela gözünü yakmasını istiyoruz.
Yakmaması lazım, doğru.
Hani çocuk rahatça duş alabilirsin, banyo yapabilsin.
Evet.
Banyoyu sevsin aslında değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Bütün annelerimizin istediği şey.
En büyük zevklerden ve konforlardan bir tanesi o.
Ve tabii ki bir taraftan da formaldehit gibi cilt için zararlı olacak bir takım Toksik maddelerden de uzak olması tercih sebebimiz.
Hı hı. Hı hı. Yani etiket okuyalım kısaca, değil mi?
<laughs> Bakalım.
Evet. Zaten bir süre sonra insan alışkanlık haline getiriyor ve o terimlere de, e, alışıyor. P H beş nokta beş ifadesini gördüğümüzde içimiz rahat edebilir. Hocam hani benim iki çocuğumda da, e, yaşamadığım ama çok yaşandığını bildiğim sorunlardan bir tanesi konak. Konak nedir? Neden oluşur? Bir de, e, duyardım ben de yani, e, ço-, oğlum doğduktan sonra özellikle, e, duydum büyüklerden zeytinyağı sür geçer, işte sarımsak sür geçer gibi böyle, e, anne anne babaanne tavsiyeleri vardır. Bunlar doğru mudur? Önerir misiniz?
Evet, şimdi aslında konağın hala mekanizması belli değil.
Hı hı.
Ama gelinen bilimde nokta şu, konakta deniliyor ki her çocukta olmuyor, bazı çocuklarda oluyor.
Evet.
Özellikle alerjik yapılı çocuklarda, yani cilt hassasiyeti olan çocuklarda konak daha fazla oluyor. Öncelikle şunu söyleyeyim, konak kalıcı bir hasar bırakmaz bebekte ama, e, oluşumuna izin verirseniz bir süre sonra ciltte konak aralarında mantar enfeksiyonu olabilir, e, bebeği huzursuz edebilir, uyku düzenini bozabilir.
Hı hı. Hı hı hı.
O yüzden hani biraz önce de vurguladık ya, önlem olmamasını önlemek.
Doğru.
Dolayısıyla doğru ürünler kullanmak banyoda çok önemli. Konak için ben, e, açıkçası, e, zeytinyağı, e, ya da diğer mesela karbonat gibi bir takım, e, şeyler öneriliyor.
Hı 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 hı.
Ama aslında bunlar cilt P H'ını bozabiliyor.
Şimdi onu diyecektim, yani karbonatı düşünürsek hele.
Kesinlikle, kesinlikle ki bazik ve o koruyucu bariyer tamamen, e, bozuyor.
Evet. Evet.
Lütfen onu yapmasınlar. Evet, zeytinyağında bazen gözenekler kapanabiliyor. Cilt nefes alıp veren bir organ.
Evet. Evet.
İyi fonksiyon görmesi için P H'ın yanında bu gözeneklerin de kapanmaması lazım.
Hı hı.
E, belki şöyle yapabilirler. Tabii ki konak oluşmaması çok önemli. Dedik ki uygun bir şampuan, sonrasında muhakkak banyodan sonra nemlendirmek, ama konak oluştuysa da mesela banyodan bir saat önce bebe yağı sürebilirler.
Hı hı.
Yine uygun bir bebe yağı.
Hı hı. Hı hı.
E, banyoda zaten bunun çoğu kaybolacaktır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Endişe duymasınlar buradan. Konak gerçekten geçici bir durum.
Hı hı.
Bebeğimiz büyüdükçe de geçecek.
Peki siz söylediniz, bazı bebekler alerjik olabiliyor. Onların cildi daha da hassas olabiliyor. Onlar nelere dikkat etmeli? Yani aslında o bebeklerin anne ve babaları neye dikkat etmeli?
Evet, e, aslında dedik ki bebek cildi gerçekten hassas. İlk günden itibaren uygun ürünleri kullanmak çok önemli bu hassasiyeti azaltmakta. E, çünkü hassasiyet arttıkça alerjik hastalıklar, yani riski artıyor.
Hı hı.
Mesela cilt bütünlüğü bozulduğunda önce ilk bulgusu kuruluk oluyor.
Hı hı.
Cilt kuruluğunu gidermezseniz, örneğin düzenli nemlendirici krem kullanmak, bu uygun bir krem kullanmak, e, bu bariyerin korunmasını, koruyucu tabakanın neminin artırmasını sağlıyor.
Hı hı. Bir gözlemimi sormak isterim size. Yani bu bebek ürünlerinde değil ama kendi tecrübe ettiğim bir şey.
Hı hı.
Bazı nemlendiriciler de insanın Cildine öyle bir yapışıyor ki sanki terlemişsiniz gibi hissediyorsunuz. Yani orada sanki benim cildim nefes almıyor gibi ben hissediyorum. Demek ki bunu bir bebeğe kullansam böyle bir ürünü aynı şeyi o da hissedecek. Yani sanki hani cildim nefes almıyor, üzerinde çok kalın bir tabaka varmış gibi.
Değil mi? Bir macun gibi bir şey sürmüşsünüz gibi esnek.
Evet, evet.
E, kesinlikle ben şöyle söylüyorum. Aslında ben bebek ürünlerini de kullanırken ya da ailelerimiz kullanırken lütfen kendilerinde de denesinler zaten.
Bir denesinler değil mi? Doğru.
E, o rahatlatıyorsa zaten anlarız. Bebeğimize banyodan sonra sürdüğümüzde o nemlendirici krem mışıl mışıl uyur, rahatlar.
Tabii, tabii.
E, gerçekten ne kadar rahatladığını görürüz. Orada zaten cilt kuruluğunu giderdiğinizde ileride bebeğin egzama olma olasılığını da azaltıyorsunuz aslında.
Azaltıyorsunuz. Doğru, doğru. E, bir yandan da anne çocuk arasındaki o güvenli bağlanma sürecinin en önemli unsurlarından biri.
Kesinlikle.
Ona masaj yaparken ufak ufak bir şarkı söylemek, ninni söylemek, göz teması kurmak zaten anne bebek ilişkisinin de en önemli noktalarından bir tanesi.
Kesinlikle. Bir kere gelişimini hızlandırıyorsunuz aslında o masajla.
Evet. Evet.
Bu bir konfor, bebek için konfor, aslında anne için de bulunmaz bir nimet. O göz kontağı her şeye değer.
Evet. Evet.
Gelişimi de gerçekten hızlandırıyor. Çünkü gelişimi iyi olan bebeklerin o masajla birlikte e, immün sistemi de daha iyi oluyor, daha güçlü oluyor, uykuları daha iyi oluyor.
Doğru. Doğru.
E, kesinlikle çok daha doğru.
Bir de anneyle güvenli bağlanma kuruyor ve hayata daha iyi bakan bir birey haline geliyor.
Bu çok daha önemli. <laughs>
Hocam ben aklımdaki her şeyi sordum ama sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa, e, lütfen paylaşın.
Çok teşekkür ederim. E, son olarak ben şeyi söyleyeceğim. Tabii ki bebekler bizim en değerli hazinemiz. Şüphesiz hepimiz e, katılıyoruz. Doğduğu andan itibaren doğru ürünler, doğru beslenme, e, bunlar çok önemli.
Hı hı.
Doğmadan bile aslında bunun planını yapıp buna göre davranmak, hareket etmek çok daha doğru yaklaşım olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Herkese sağlıklı günler diliyorum. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim hocam. Sizin de ağzınıza sağlık. Ben de birçok şey öğrendim. Aklıma not ettim. Hepsini de tatbik edeceğim. Çok teşekkür ederim. Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doktor Reyhan Erol'la bebeklerin cilt sağlığını konuştuk. Benim için çok faydalı oldu. Umarım siz de benim kadar keyif almışsınızdır.